Sayın meclis üyelerimiz, sayın bürokratlar, ekranları başlarında bizleri izleyen değerli hemşerilerim, değerli basın mensupları, Mersin Büyükşehir Belediyesi Temmuz ayı meclis toplantısı ikinci birleşimini açıyoruz. Şimdi yoklama yapacağız. Mazeretleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki toplantının tutanak özeti tarafınıza gönderildi. Bir önceki toplantının tutanak özetini, doğruluğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yavru vatanımızı özgürlüğüne kavuşturan Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümünde aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyor, gazilerimizi saygıyla selamlıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Bağımsızlık ve Özgürlük Bayramı kutlu olsun. Eğitim ve öğretimi destekleme kurs merkezlerimizde L G S tercih danışmanlığı hizmetimiz yirmi dört Temmuz'a kadar hafta içi her gün sıfır sekiz ile on yedi saatleri arasında devam edecektir. Tüm öğrencilerimizi bu süreçte uzman rehberlerimizle doğru tercih yapmak üzere merkezlerimize davet ediyoruz. Detaylı bilgi için Alo yüz seksen beş veya mersin nokta bel nokta tr üzerinden ulaşabilirsiniz. Aydıncık İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev yaparken geçirdiği kalp krizi sonucunu hayatını kaybeden polisimiz Selçuk Peker'e Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Öncelikle e, tebrikleriniz için e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah layığıyla bu görevi yerine getireceğiz. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Sağlayacağımız her başarı e, şahsi kariyerimizin ötesinde temsil ettiğimiz şehrimize e, yansıyacak. Ortada bir başarı olursa bu başarı Mersin'in e, belediye başkanı tarafından olacak. Daha önce hem Ekrem Başkan hem Zeydan Başkan bu görevi yürüttüğü süre içerisinde e, ve komisyon üyeleri, e, ben de bunun içerisinde dahil olarak felsefemiz e, belediyelerin siyasi görüş farkını bir kenara bırakalım. E, talepler, istekler ve ihtiyaçlar doğrultusunda adaletli bir yönetim anlayışıyla Türkiye Belediyeler Birliği'ni yönetelim. Eskiye bir sünger çekelim. Eskiden şikayetlerimiz vardı, isyanlarımız vardı, itirazlarımız vardı. Onları bir kenara bırakalım, önümüze bakalım. Türkiye Belediyeler Birliği ki çok önemli bir çatı kurum, bin dört yüz on dört belediyenin çatı kuruluşu. Ee, hem Belediyelerimize sağladığı ayni nakdi destekler hem e, eğitim destekleri hem finansa erişim hem uluslararası fonlara erişim ve e, proje kabullerine sunduğu katkılar, liyakatlı personel yetiştirmeye yönelik e, çabaları, güncel sorunlara, özellikle kentleri ilgilendiren çevre sorunları, e, iklim değişikliği sorunu gibi birçok soruna e, sağladığı, çözüm olarak sağladığı katkılar, bilgilendirmeler muazzam bir işleyişi var. E, gayet temelleri sağlam bir yapı. Biz de layık olduğu şekilde yöneteceğiz. Sayın meclis üyelerimiz on dört ay süre içerisinde Mersin'in ilçe belediyeleri de bazı taleplerde bulunmuştu. Bu e, taleplerin karşılanmasında söylediğim gibi asla siyasi bir fark gözetmeksizin İYİ Parti'den M H P'ye, C H P'ye kadar talepte bulunan tüm ilçelerimizin e, ihtiyaçları görüldü, görülmeyenlerin de onlar zaten sırada bekliyor. Bundan sonra da aynı hassasiyetle devam edecek. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Şimdi birimlerden gelen konular başlıklı gündem maddemize geçiyoruz. Birinci maddeyi okutuyorum.
Askı, askı ilan süresi içerisinde Akdeniz ilçesi ikinci etap birinci bölge birinci kısım bir bölü bin ölçekli ilave ve revizyon uygulama imar planına gelen itirazların değerlendirildiği Akdeniz Belediye Meclisi sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş tarih ve yüz on beş sayılı kararı ile ilgili konunun görüşülmesi.
İmar ve Bayındırlık, Çevre ve Sağlık Ulaşım Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum.